1 Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde toplumda tüm farkı yaratan emeğin gerçek sahipleri, tüm işçilere selam olsun. 1977 yılında haklarımız için ölen Taksim şehitlerimizi ve kapitalist sistemin döndürdüğü çarkların arasında kalan güvencesiz çalışma koşulları nedeniyle iş cinayetlerine hayatını kaybeden tüm emekçileri saygı ve minnetle anıyorum. Şubat ayında yaşadığımız hepimizi sarsan deprem felaketinde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Değerli işçi kardeşlerim, 1 Mayıs sadece bir kutlama günü değil, taleplerimizi haykırmak ve mücadelemizi yükseltmemiz gereken bir gündür. Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz nedeniyle işçi sınıfı olarak ciddi zorluklarla karşı karşıyayız. Ücretlerimiz yeterli değil. Yaşam standartlarımız her geçen gün daha da düşüyor. Temel ihtiyaçlarımızı bile karşılamakta zorlanıyoruz. Asgari ücretin tüm ücretler içindeki oranı %70'e ulaştı. Emekçilerin yaşamlarını sürdürmesi için yeterli olmayan asgari ücret ülkemizde normal ücret haline geldi. İşçilerin aldığı ücret emeklerinin karşılığını tam olarak yansıtmalıdır. Bugün Türkiye'de milyonlarca işçi açlık sınırında yaşıyor. İşçi sınıfı yoksulluk, işsizlik, güvencesiz çalışma ve düşük ücretler ile karşı karşıya bırakılıyor. İşçilere yönelik politikalar siyasilerin popülist söylemlerinin ötesine geçemiyor. Toplu sözleşme masalarında siyasiler politik olarak verdikleri sözlerin arkasında durmuyorlar. Emek sınıfına verilen sözler tutulmuyor. İnandırıcılıklarını kaybediyorlar. İşçi haklarını zayıflatan, iş güvenliği riskini artıran, ekonomiye zarar veren, sosyal adaleti açık bir şekilde ihlal eden taşeron sorunu devam ediyor. Ülkemizde vergi adaleti hala sağlanmış durumda değil. Vergi adaleti konusunda mücadele etmeliyiz. Vergi sistemi işçi sınıfına yüklenen vergi yükünü hafifletmeli ve daha fazla vergi yükümlülüğü olan kesimlerin adil bir şekilde vergi ödemesini sağlamalıdır. Hükümet ve işverenler işçi haklarına saygı göstermelidir. İşçi haklarından, işçilerin sendika olma haklarından ödün verilmesi kabul edilemez. Bugün güçlü bir sesle haykırıyoruz. İşçilerin mücadelesi asla bitmeyecek.
Gelin sendikada birlik olalım. Başta deniz taşımacılığında, gemi yapımında, ardiye ve antrepoculukta çalışan işçiler olmak üzere tüm işçileri bir kez daha sendika çatısı altına örgütlenmeye davet ediyorum. Bizim haklarımız için mücadele eden işçi öncüleri tarih boyunca bu mücadeleyi kazandılar. Biz de bugün aynı kararlılıkta ve mücadele azmiyle yolumuza devam edeceğiz. Sevgili işçi kardeşlerim, hepimiz aynı gemideyiz ve bu gemiyi güvence altına almak bizim görevimizdir. Bu gemiyi sallamaya çalışanlara karşı birlik olacağız. Hep birlikte güçlüyüz. Selam olsun ekmek, gül ve hürriyet günlerine. Türkiye işçi sınıfına selam. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın işçilerin mücadelesi.